Yağlı güreş deyince doğal olarak akla önce baş pehlivanlar gelir. Çünkü onların çoğu birer yıldız. Ancak alt boyları bilerek yağlı güreşi takip etmek ayrı bir zevk. Mesela Yıldıray Akın'ın, Mustafa Taş'ın, Mustafa Doğan Özkaya'nın, Ali İhsan Batmaz'ın, Serdar Yıldırım'ın, Enes Doğan'ın, Osman Kan'ın baş pehlivanlığa yükselmesi sayfa editörleri olarak bizim için sürpriz olmadı. Çünkü bu gençleri en alt boylardan beri takip ediyoruz. Hatta geçmiş yıllara baktığınızda bu gençler için yaptığınız paylaşımları göreceksiniz. Biz elimizdeki bilgileri güreş severler ile paylaşmayı seviyoruz. Zaten sayfanın ana kuruluş amacı da bu olmuştur. Bu amaçla bu sene alt boylar ile ilgili paylaşımlarımızı elimizden geldiğince arttırmaya başladık. Bu nedenle özellikle Yağlı Güreş Ligi'ni sayfamızdan takip etmenizi ve tanıdıklarınıza tavsiye etmenizi öneriyoruz. Ve bu hafta sonu düzenlenecek olan Yağlı Güreş Ligi altıncı güreşi olan Yunus Emre Belediyesi Yağlı Güreşleri öncesi büyük orta boyunda öne çıkan isimleri inceliyoruz. C W Enerji Yağlı Güreş Ligi'nde büyük orta boyunda büyük bir çekişme yaşanıyor. Talimata göre ligin birinci, ikinci ve üçüncüleri yani dört pehlivan başaltı boyuna çıkacak. beş turnuva sonunda en çok puanı toplayan Mehmet Kırat en güçlü başaltı adayı. Yağlı Güreş Ligi'nde üç kez kürsüye çıkan tek isim olan Kırat son turnuvada final yapmıştı. Softaoğlu'nda birinci olan İmran Vardi ligde ikinci sırada yer alıyor. Büyük Orta'nın taze ismi Rıza Durmuş yeni boyunda bir kez birincilik kazandı. Rıza üçüncü sıradaki yerini korumaya devam edebilirse bir kez daha boy atlayacak. İki kez üçüncülük kazanan boy atlamanın son adayı konumundaki Burak Bozkurt ilk üç turnuvada kazandığı yüksek puanlarla yarışa tutunuyor. Her güreşte puan kazanarak istikrarlı şekilde ilerleyen Batuhan Güzel ilk dördün en yakın takipçisi durumunda bulunuyor. Son iki turnuvada yüksek puanlar toplayan Emre Duman boy atlama potasına çok yaklaştı. Son turnuvada sıfır çekmeselerdi Abdil Murat Aldam, Muhammed Emin ve Suat Süren belki de şu an boy atlayacak dörtlünün içinde olacaklardı. Uğur Şimşek son turnuvada kazandığı üçüncülükle tekrar yarışın içine girdi. Tüm turnuvalarda puan çıkarmayı başaran Hasan Can Gözeller yarışın içinde kalmayı sürdürüyor.